Oğlak Burçları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için on bir yirmi Ocak arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Oğlak Burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler, eski partneriniz, hepsi için bakacağız sevgili Oğlaklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Güzel bir enerjiyle başlayalım okumamıza. İlk kartımızla başlayalım sevgili Oğlaklar. Değnek kraliçesi, bir sabırsızlığınız var. Aklınızı kurcalayan bir durum var ve bunun bir an önce sonuçlanmasını istiyorsunuz. Ama diyor ki değnek kraliçesi, sabırlı olun, fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Sadece biraz sabırlı olun ve bekleyin. Olayı akışına bırakın. Bakın köklü bir değişim sizi bekliyor diyor ölüm kartı. Bir şeyleri bitireceksiniz. Bazı sayfalar kapanıyor hayatınızda ama kapatacağınız sayfa her neyse hayatınıza güneşi getirecek. Pozitifliği getirecek. Çünkü güneş sizin için yeniden doğuyor. Yeter ki fevri olmayın, sabırla bekleyin. Ve şeytan kartı, korkularınız var, uykusuz geceleriniz var. Özellikle de maddi olarak sevgili Oğlaklar. Ödenemeyen borçlar, bu uykularınızı kaçırmış ve bir korku yaşıyorsunuz buna dair. Yani ya borçlarımı ödeyemezsem ne olur sonum? Ki bunlar yüklü miktarda borçlar büyük ihtimal. Çünkü sizde epey bir korku ve uykusuz gecelere neden olmuş. Sabırlı olun sevgili Oğlaklar. Sorunlara değil çözüme odaklanın. Denge kartı diyor ki hayatınıza bir denge getireceksiniz. Yani kendi kendinize diyeceksiniz ki tamam yeter. Çok e, olumsuz düşündüm. Sadece olumsuz odaklandım ama artık geçmiş geçmişte kaldı. Yaptığım hatalar oldu bitti. Bundan sonra yaptığım hataları düzeltme zamanı, kaybettiğim kontrolü tekrardan sağlama zamanı ve bu maddi ve manevi hayatınız için bir denge istiyorsunuz ve bunu da sağlayacaksınız. Yeter ki korkularınızla yüzleşin, korkmayın, cesur olun. Adalet kartı, size yapılan bir haksızlık karşılığını bulacak ve bu sizin kulağınıza gelecek. Aynı zamanda mahkemelik işi olan Oğlak burçları bir mahkemelik işinin sonuçlanabilir sizin lehinize. Ve Tılsım Prensi. Bakın bu mahkemeden güzel bir para alabilirsiniz. Bir tazminat kazanabilirsiniz. Bir nasibiniz var. Elinizde tutuyorsunuz ve o nasibinize bakıyorsunuz. Toplu bir paranız var sevgili Oğlaklar ki buna gerçekten çok da ihtiyacınız var. Değnek Prensi. Bir haber gelecek kulağınıza. Size yapılan bir haksızlığın karşılığını aldığını, o insanın pişman olduğu haberini alacaksınız. Değnek Prensi bir haber kartıdır. Tılsım Prensi ve Değnek Prensi ard arda geldi.
Güzel açılımlar oldu. Evet, şeytan kartı çıktı ama bu sizin korkularınızla, karamsarlığınızla alakalı. Ve kupa ası. Duygusal bir başlangıç, bir teklifiniz var. Biri size bir teklifte sunuyor, gönlünü sunuyor. Ve bir sevinciniz, mutluluğunuz olacak. Yani bu tekliften sonra bir e, sevinç gözyaşı bile dökebilirsiniz. Çünkü bu kişi sizin aklınızda da olan bir kişi. Sadece tereddütleriniz, korkularınız varmış bu kişiye karşı. Biraz askıya almışsınız ama bu kişiden gelecek adımdan sonra çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Hatta kutlama da yapabilirsiniz arkadaşlarınızla. Kılıçların yedilisi. Oğlak burçları. Siz karamsar yapıda insanlarsınız maalesef. Eğer sadece korkularınıza odaklanırsanız, sadece ben hata yaptım, ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım diye geçmişe takılıp kalırsanız, diyor ki kılıçların yedilisi, fırsatları kaçırırsınız. Geçmişe set çekin ve etrafınızdaki en ufak fırsatları bile değerlendirin. Ermiş kart, denge kartı üzerine geldi. Yaşadığınız olayları muhakeme edeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Kendinize öz eleştiri yapacaksınız. Ee, yaşadığınız olayları muhakeme edeceksiniz. Bir dinlenme, içe dönme zamanı yaşayacaksınız bu dönemde. Ve bu gerçekten size içsel huzur anlamında çok iyi gelecek. Tılsım Kraliçesi. Bakın adalet kartı üzerine geldi. Siz bir yerden toplu bir para alacaksınız. Bu yüksek ihtimal bir mahkemelik işinizden dolayı olacak. Bunun sonuçlanmasından dolayı olacak. Eğer daha önce bir kaybınız olmuşsa, mesela bir hırsızlık olayı. Siz bunu dava etmiş olabilirsiniz, polise vermiş olabilirsiniz. Çalınan mallarınız tekrardan gelebilir size. Adalet kartı üzerine geldi ve siz kaybettiğiniz şeye sıkı sıkıya sarılıyor, bakıyorsunuz. O tılsımlar güzel arda arda geldi ve tılsım prensi üzerine geldi. Çok güzel bir iş kapınız var, bir nasip kapınız var. Eğer kendi işinizi kurmak istiyorsanız güzel kazançlarınız var. Çalışmayan oğlaklar veya işinden memnun olmayan oğlaklar, güzel bir iş kapınız var. Bir fırsat sunuluyor size. Yeter ki kaçırmayın. Tılsımların dokuzlusu. Bu dönemde maddiyat sizin için daha ön planda olacak. İş hayatınız daha ön planda olacak. Duygusal hayatınız biraz geride kalacak bu dönemde. Bolluk bereket bahçesinde oturuyorsunuz ve keyifli bir dönemdesiniz. Bu elinize geçecek para sizi çok sevindirecek sevgili oğlaklar.
Korkmayın. Bir çıkış yolu bulacaksınız. Ve büyücü kartı atılımlarda bulunacaksınız bu dönemde. Bakın aklınızdaki bir fikri harekete geçirme sürecindesiniz. Bir girişimde bulunacaksınız. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Ve İmparator kartı diyor ki kendi tahtınızı kendiniz kuracaksınız. Otoritenizi yeniden sağlayacaksınız. Kaybettiğiniz güveni yeniden sağlayacaksınız. Özgüveninizi yeniden kazanacaksınız. Bir iş kurma ihtimaliniz çok yüksek ve kendi koltuğunuzu, kendi tahtınızı kendiniz yapıyorsunuz. Siz güçlü karakterli insanlarsınız sevgili oğlaklar. Kimseye minnet etmezsiniz. Bir, bir de mücadeleniz var. Ama bu daha çok kendinize verdiğiniz bir mücadele. Kendinizle bir uyumsuzluk, bir e, nasıl desem size bir çelişme e, durumu yaşayabilirsiniz. Bir şeylere karşı kararsız olacaksınız. Şeytan kartı, kılıçların yedilisi ve değneklerin beşlisi. Kendinize çelişkili bir durum yaşayabilirsiniz. Çelişme dedim, çelişkili arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Oo, bir mücadele daha. Çalışan oğlak burçları, yerinizde gözü olan insanlar var. Size karşı bir strateji uygulayabilir veya uygulayabilirler. Dikkatli olun. Değneklerin beşlisi ve değneklerin yedisi arda arda geldi. Güneş kartı. Tarot'un en pozitif kartıdır sevgili oğlaklar. Yavaş yavaş olumsuzluklar bitiyor. Siz yeter ki korkularınızla yüzleşin ve cesur olun. Düşünce yapınızı, bakış açınızı değiştirin. Ve Tılsım Kralı. Tılsım Prensi, Tılsım Ası ve Tılsım Kralı. Tılsımlar sizin kartlarınız. Çok güzel maddi olarak bir dönem sizi bekliyor. Gelirinizi arttıracaksınız. Bire bin katacaksınız sevgili oğlaklar. Özellikle de bir iş girişiminde bulunabilirsiniz. Çünkü tahtınıza oturmuş, koltuğunuza oturmuş gururlanıyorsunuz. Ve çok güzel bir başlangıç, yepyeni bir sayfa açma. Değneğiniz tomurcuklanmış, çok güzel bir sayfa açacaksınız hayatınızda. Tılsımların onlusu. Bolca tılsım gördük bu açılımda ve tılsımlar sizin kartlarınız.
Güzel maddi fırsatlarınız peş peşe geliyor. Bir aile kurma da olabilir sevgili oğlaklar. Eğer ilişkinizi bir adım öteye taşıma gibi bir düşünceniz varsa ki kupaların üçlüsü çıktı, bir kutlama var. Bir e, flört sesi, nişan söz, nişan sözü, bir yuva kurma, bir eğlence, bir organizasyon görülüyor. Ve tılsım şövalyesi. Artık parayla ilgili bir şey demiyorum çünkü çok güzel nasipleriniz var. Siz birkaç yerden gelir elde edebilirsiniz. Özellikle çalışan oğlaklar kendinize ait bir iş fikrini hayata geçirip ek kazançlar sağlayabilirsiniz. Maddi anlamda köklü bir değişim sizi bekliyor. Ki bunu hak ediyorsunuz çok fazlasıyla. Ve araba kartı diyor ki şeytan kartı ve kılıçların yedilisi üzerine geldi. Korkmayın, cesur olun, etrafınızdaki her fırsatı değerlendirin. Daha da güçlü bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Aynı zamanda bir durumla ilgili bir karar verme süreci. Kısa bir süreçte bir yolculuk yapabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, bakın köklü bir değişim sizi bekliyor. Bazı olaylar tersine dönecek bu dönemde. Eğer olumsuzsa olumlu, olum, olumlu ise olumluya dönecek. Bir ters düz olma durumu var bu dönemde. Bakın bir karar verme zamanı, bir kararsızlık var. Mantığınız ve aklınız arasında sıkış, sıkışıp kalmışsınız. Diyor ki kılıçların yedisi sezgilerinize kulak verin, o size en doğrusunu gösterecektir. Evet, bir nişan, söz, yuva kurma var sevgili oğlaklar. Çok güzel, saadetli bir yuva kuracaksınız. Özellikle de maddi anlamda güçlü birisiyle. Partnerinizle ortak bir iş yapabilirsiniz. Ve güç kartı. Demiştim size, kaybettiğiniz kontrolü yeniden ele alacaksınız. Kendinize bir öz eleştiri yapacaksınız. Artık öz disiplin kurma zamanı diyeceksiniz. Geçmişte evet hatalar yaptım. Çok güvendim, çok inandım, çok fedakarlık yaptım ama araba kartı diyor ki yaptığınız tüm hatalar size sadece bir tecrübe. Siz geçmişe set çekin, yaptığınız her hatadan ders alın, daha güçlü bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Aynı zamanda bir kişiye sözünüzü geçireceksiniz. Bir galibiyet kazanacaksınız diyor güç kartı. Bir bonus kart çekmek istiyorum.
Ve kupaların dörtlüsü. Duygusal hayatınızla ilgili bir memnuniyetsizlik var. Evet, size aklınızdaki bir kişiden bir adım gelebilir ama siz e, hani şu tabiri kullanmak istemiyorum ama e, tamam istediğim oldu ama soğudum. Böyle bir şey olabilir. Bu böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bir memnuniyetsizlik, eldekinin değerini bilememe durumu yaşayabilirsiniz. Elinizdekinin değerini bilememe. Ama olmasın arkadaşlar, net kararlar verin. Özellikle de duygusal hayatınızla ilgili. Evet sevgili oğlaklar, maddi olarak çok güzel bir dönem sizi bekliyor. Bol bol fırsatlarınız var. Fırsatları kaçırmayın diyor kılıçların yedilisi. Geçmişte birçok hata yaptınız ama yaptığınız her hata size bir tecrübe ve hayatınıza köklü değişimler getirecek. Korkmayın, endişe etmeyin. Siz düşündüğünüzden çok daha güçlü bir insansınız diyor güç kartı. Bir dahaki okumamda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili oğlaklar.